Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasıyoruz. Kupa kasmaya devam ediyoruz. İçerik yok aklımda, o yüzden kupa kasacağız. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda Morpheus diye biri var. on bir kral seviyesi. Elektrolu bir açılış yapalım. Belki bir şey atar. Koç binicisi attı. Tamam, alırız ya. Bir kere vurdu. Ama yüklüyken vurmadı, o yüzden çok fazla bir hasar veremedi. Felaket kulesi attı. <laughs> Bayağı vurdu felaket kulesi. İki kartın da hepsi canını aldı. E, minyon sürüsüne bir şey atmama gerek var mı? Hadi ruh atayım. Vuramazdı zaten de gene de attım garanti almak için. E, Goblin fıçısını atacağım. İksirim biraz daha dolsun. Çünkü attığımda belki hücuma çıkar. Sağdan da mini Pekka atacağım. Bu elit beraber attı. Mini Pekka temizledi zaten. Şöyle ruh atalım. Rakibin Goblin fıçısı dokuz level, çok düşük. Bu bize belki bir avantaj sağlayabilir. Çarpması da varmış. <clears throat> Ee, sağdan birinci atacağım. X yirmi dokuz olsun. Tamam. Güzel birinci. Koç birincisi de vuramadı. Birincimiz sağda bayağı iş gördü. yedi yüz hasara kadar indirdik kulesini. Şöyle iskeletler atalım. Minyon sürüsü hiç vurmasın. Tekrardan bir fıçı atacağım ama sağa böyle biraz yukarı atayım. Çarpması varsa döndüyse atmasın diye. Hiçbir şey atmadı, keşke ortaya atsaydım. Biraz geç attı, o yüzden bayağı vurduk. Birinciyi atalım. <laughs> Burayı savunmamız lazım. Tamam ya, savunduk. Direkt ortaya kuleye saldıracağım. Zaten canı az. Tekrardan elit barbar attı ama birincimiz gene vurdu. Şöyle mini Pekka atalım. Mini Pekka savunur orayı. <laughs> Geliyor, bayağı iyi geliyor rakip. O kuleyi almaması lazım. beş saniye aldı ya. Olsun. Sıkıntı yok. Güzel oynadı rakip. Ama üç tacı vermememiz lazım.
Bayağı güzel oynadı rakip ama <laughs> biz de kötü oynamıyoruz. Kuleyi asla vermeyeceğim rakibi. Şimdi biz hücuma çıkalım. Şöyle fıçı da atalım. Rakip tekrardan hata, atağa geçecek şimdi. Aynen. Bayağı hasar verdi ama hala hasar olarak öndeyiz. Koç binicisi vurmasın diye attım bunu. Ama vuracak sanırım. <laughs> Sol kuleye tekrardan hasar verdi bayağı bir. Ama alamadı tabii ki de. Felaket kulesini sol tarafa attı. Binicimiz kulede <laughs> aldık. Rakip e, orta derecede oynadı. Çok güzel oynamadı. Sağ kulemizi alması onun için iyi oldu. Bitmedi maç ama gene de biz daha iyi oynadığımız için aldık. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Bu arada büyülü sandık verdi. Güzel oldu. Evet, bu sefer karşımızda Kimbata diye biri var. on iki level. Ben de on iki levelim. Bakalım belki onun kartları daha yüksek leveldir. Kart levelleri bayağı önemli artık bu oyunda. Çünkü hasar olarak bayağı fark ediyor. Ee, fıçı atalım şuraya. Mini P K ile savunur muyuz orayı? Kraliyet domuzcukları da attı. <laughs> Alev topu attı rakip. Bayağı güzel savunduk. Ama iksir zararındayız. On iksiri dolmuştur gene. E, top attı. Güzel, hemen birinci atalım. Prensimiz tam vuracaktı. Çarpma attı. Yarasalarını da kullandı. Birincimiz bayağı vurdu. Yarasalara bir şey atmayacağım. Tekrardan bir fıçı atalım. Şövalye attı. Gene bayağı vurduk. bin üç yüz cana indirdik kulesini. Şimdi atağa çıkacak. O yüzden mini P K'yı erkenden atalım. Ee, buraya ne atabiliriz? Şöyle çöp kartlarla savunalım diyecektim. Bayağı vurdu. Fıçıyı atmak zorunda kaldım. Neredeyse aynı cana düştü kulelerimiz. Keşke prens atsaydım oraya. Ee, şöyle biraz bekleyeceğim. Bir şey atmayacaksa ee, birinciyi sallayalım. Yarasalar mı atacak gene? Hah, yarasalar atması çok saçma. Cehennem ejderi iyi oldu. Rakibi düşünüyorum artık. Yarasalar öyle hızlı alamaz on iki level binici.
Şöyle çöp kartlarla alalım. Şöyle tekrardan birinci atalım. Kulesini aldık zaten. Çarpı ikiye girdik. Top attı. Kulesinin canı altı yüz otuz. Soldan kraliyet domuzları gelebilir. Tekrar aynı hata yapacak maçın ilk başında yaptığı gibi. Yani kraliyet domuzlarını atacak. O yüzden erkenden prens atacaktım ki soldan saldırdı. Çöp kartlarla alalım orayı. Ha, kulesini aldık. O prens bayağı vurdu. Prens on dört level yapacağım çünkü bayağı güçlü bir kart. Seviyorum. Zaten bu destede de kullandığım için kitapla on dört level yapacağım. Kulesine bayağı vurduk. Rakip kötü oynuyor biraz. Farkındayım onun. Son on saniye yendik maçı. Soldan domuzcuklar atabilir. Domuzcuklar diyorum pardon. Kraliyet domuzları. Attı da. Güzel bir maçtı. Hemen bir dahaki maçımıza geçelim. Artı yirmi sekiz aldık. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda Jimmy Murillo diye biri var. on bir level. E, fıçıyla başlayalım. Bakalım ne atacak. E, cellat attı. Biraz hatalı attı. Sağ taraf atsaydı tüm goblinlere vurabilirdi. Ama olsun. Şöyle şuraya da savunalım hemen. Tekrar fıçı atacağım. Döndü fıçımız. <laughs> Atacak hiçbir şey yok. Çarpma atabildi anca. O mini Pekka vuracak mı? Vurdu da. Erkenden bayağı hasar vermemiz güzel oldu. Yani neredeyse maç bizde gibi bir şey ama çok erken konuşmayalım. Belki rakip aniden alabilir bizi. <laughs> Ata da prens attı. Çok saçma bir prensti. Kulesini aldık. Bizim prensimiz de yüklendi ve bayağı vurdu. Onun mini Pekka'sını şu buz ruhuyla dondurup alabiliriz. Tek attı zaten. Bir şey atmayacağım. Şimdilik o idare etsin mini Pekka. Tomruğu atmasaydı güzel olurdu. Buz büyücüsünü alabilirdik. Büyülü okçu atalım. Ee, prens mi atacak acaba oraya? Atmadı. Buz büyücüsüne prens atalım. Büyülü okçu zaten madenci aldı. İskeletler atalım. Belki prens atar rakip.
Güzel, o prens vuracak mı? Vurdu. Yüklenip vursa daha güzel olabilirdi. Birinci atalım tekrardan. <laughs> Bu maç çok hızlı bitecek gibi sanki. Bayağı vurduk. Yani ben olsam salmıştım maçı. Şu atağa çıktı, hemen durduralım. Güzel, şimdi biz atağa çıkalım diyecektim. Büyülü okçuyla savunalım hemen madenciyi. Şimdi atağa çıkabiliriz. Prens de buz büyücüsü attı. Bir kere vurdu binici. Goblinler de vurdu. Rakip fena bir atağa çıkıyor. Ama biz durdurduk gene de. üç tacı alsaydık çok güzel olabilirdi. Ama dayanmaya inat etmiş. üç tacı vermemek için ne varsa attı. Güzel bir maçtı. Ee, otuz kupa almışız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.